Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ayına doğanlar için ve yükselen yengeçler için tarot açılımı yapıyorum. Konumuz gelecek hafta Yengeç Burcu için neler getirecek? Bakalım gelecek hafta Yengeç Burcu için nasıl geçecek? Başlıyoruz arkadaşlar. Yengeç Burcu niyeti, yükselen yengeç niyet, yükselen Yengeç Burcu niyetin ve bütün abonelerime ve izleyicilerime şifa olsun. Gelecek hafta ilgili bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Adalet kartı, değnek yedilisi, kupa beşli. Evet, birinci kartı Adalet kartı, değnek yedilisi. Gelecek hafta özellikle arkadaşlar size diyeyim, birileri size haksızlık yapabilir ya da ailenizde bir haksızlık yapabilir. Bu konuda mutlaka ailenizi savunmalısınız ve hakkınıza korumalısınız. Ya da bir yerde hakkınız yeniyorsa hakkınızı aramalısınız. Olan elinizdeki ne varsa ne yok, mutlaka bunun korumalısınız. Ve adalet kartı ve değnek yedilisi de diyor ki belki bir gelecek hafta bir önemli bir hesap, birinde karşı bir hesap vermeniz gerekiyor ya da bir toplantınız görebilir var ya da bir mülakatınız var. Özellikle devlet işler ilgili bir mülakatı olabilir, bir görüşme olabilir ve bu konuda bir korkularınız var. Başarısız konu olmak bir korkularınız var. Bak böyle bir görüşme, mülakat ya da sınav olabilir. Ama arkadaşlar kartlarımız diyor ki karamsar olmayın. Karamsar olmayın. Belki bu görüşme ya da bir sınav ya da bir toplantı size istediğiniz gibi geçmeyebilir. Ama unutmayın ki bu konuda önemli bir ders alacaksınız. Önemli bir ders ya da bir tecrübe alacaksınız ve sakın karamsar olmayın. Ve ayrıca bir toplantıya ya da ne bileyim bir görüşmeye gideceksiniz. Mutlaka bunu iyi bir hazırlık yapmalısınız. Çünkü bir ihmal, bir hata yaparsanız bu da bu durumunuza size hiç memnun etmeyecek bir başarısızlığa getirebilir. Onun için bu başarısızlık olma korkularınız varsa mutlaka bunları bir şekilde yenmelisiniz. Ve arkadaşlar bu ne olursa olsun hakkınızı savunmanız gerekiyor. Evet, korkmayın. Başarılı olacaksınız. Ben görüyorum, başarılı olacaksınız. Bir sınava girmeniz gerekir ya da bir görüşmeye katılmanız gerekir. Özellikle aktif olun. Hakkınızı sonuna kadar savunun ve onu unutmayın ki avantajlısınız. Avantaj sizin elinde ve bu avantajınızı burada kaçırmayın. Çünkü bu Bunu görüyorum, kaçırabilirsiniz. Bu avantajınızı herhangi konudaysa bunu kaçırabilirsiniz ve bunu kaçırmasına izin vermeyin ve bu avantajını her konuda kullanın. Ve burada görüyorum bir durumlara değişiklikler gösterecek arkadaşlar. Bir durumlara ilgili büyük bir değişiklikler olacak. Beklemediğiniz bir değişiklikler olabilir. Ve güç kartı diyor ki buna bütün gücü, bütün enerjiyi ona odaklanmalısınız. Bak beklemediğiniz bir yerde bir değişiklik çıktı. Ya bir anlaşamadığınız bir durumunuza baş başa kaldınız. Ve buna diyor kart, güç kartı, cesaret kartı. Cesareti göstermelisiniz. Ve bütün gücüyle, bütün enerjinizi o duruma odaklanmalısınız ve bu anladığım kadar beklemediğiniz bir yerde bir sorun çıkabilir. Ve her şey iyi gitti, iyi gitti, bir sorun çıktı. Beklemediğiniz bir şey, alışamadığınız şeyler. Ve kartımız diyor ki buna odaklanırsınız ve bütün büyük bir buna karşı bütün çabaları harcarsınız. Bunu olumlu şekilde çözersiniz diyor. Bunu çözeceksiniz. Ayrıca bu konuda size bir erkek yardımcı olacak. Destek çıkacak. Kupa kralı gibi iyi, olgun, iyi kalpli, olgun bir insan. Bu da bu kişiyle iyi ilişkiniz var. Belki nasıl diyeyim? İyi, bu insanda hoşlandı, nasıl romantik olarak değil ve iyi bir insan, ondan hoşlanıyorsun, ondan konuşmaya hoşlanıyorsun ve bu kişi size bu konuda önemli bir tavsiye verecek ya da bir yardım dokunacak. Duygusal, nasıl diyeyim? Duygusal bir yardım, size önemli bir bilgiler, önemli bir tavsiye sunacak ve bu konuda size çok rahatlatacak ve sonunda görüyorum bir sıkıntılarda bir kurtuluş var ama bu zor. Hedefiniz ne olursa olsun ulaşıyorsunuz ama bu hedefinize ulaşmanız için bak bir sürü engelli yollara geçmeniz gerekebilir. Ve gelecek hafta azim ve kararlılık size bu konuda yardım edecek. Mesela ne kadar çok kararlı olursanız, ne kadar çok azimli olursa bu birinde hesap vermeniz gerekiyor. Yani mesela bir sınav olabilir. Bir sınava girmeniz gerekirse ne kadar kararlı olursa, ne kadar cesaretli olursa, ne kadar azimli olursa bu kadar da başarılı olacaksınız. Bunu unutmayın sevgili Yengeç Burcu. Ve hakkınızı ne olursa olsun koruyun. Çünkü birler bir şey olabilir. Birler sizin bulunduğunuz alanları saldırabilir. Bulunduğunuz alanlar, bir yerde hakkınız var. Bulunduğunuz pozisyonda birileri bunu almak isteyecek. Ve kartlarımız diyor ki olan bulunduğunuz yere mutlaka korumalısınız. Bu aile olsun, işiniz olsun, paranız olsun, mutlaka bunlara karşı savunmalısınız. Çünkü ayrıca avantajlısınız ya da haklı olabilirsiniz. Bu avantaj nerede? Ya da bir haklı olabilirsiniz. Ya da bir sadece başka bir avantaj olabilir. Ve güç kartı diyor ki bu gelecek hafta cesaretli olmalısınız. Ve bazı durumlar değiştiyse, beklemedik bir değişiklikler olabilirse onu unutmayın ki bunu da çözebileceksiniz. Onun için odaklanırsınız ve bütün çabaları onun için harcarsınız. Ve daha çok burada kelime gücü kullanırsınız. Güzel kelimeler gücü kullanırsanız, nasıl diyeyim, şefkat dolu, iyi niyet gösterirsiniz. Bu sorun ne olursa olsun onu çözeceksiniz. Çözmek neden koşuyor çünkü eminim. Evet, şimdi Lenormand destemiz bakalım neler söyleyecek Yengeç Burcu için. Evet, bir arkadaş var. Köpek. Burada görüyorum saf bir ilişkiler. Arkadaşlar arasında saf bir ilişki. Burada sizin bir değişiklikler bekliyor. Ya bu konuda bak dediğim gibi bu değişiklikler, ama bu konuda size arkadaşlar yardımcı olacak bir güvenli bir kişi var. Bu kişi size bu konuda büyük bir yardım dokunacak ve bu kişiyi size bir feraha çıkmasına yardımcı olacak. Dediğim gibi burada bir küçük bir gelecek hafta küçük bir gecikmeler olabilir ya da durumla değişiklikler olabilir. Aynı kart burada da çıktı. Durumla değişiklikler olabilir ama bunlar uzun sürmeyecek. Bunlar bak sizin alakaları bir değil. Bu durumla değişiklikler nerede kaynaklanıyor? Dışarıda. Sizin alakasında değil. Başka bir şey değişmiş. Ya bir şey aksama olmuş, bir aksilik oldu ve bir şey gecikmeler olabilir. Ama bu gecikmeler müdahale uzun sürmeyecek görüyorum. Ve sonra leylek kartlarımız var. Sonra bir bakalım.
Değişecek. Bak çok süper. Ve güneş kartımız. Bu biraz küçük bir sıkıntılar, bir gecikmeler olabilir, bir değişiklikler olabilir. Unutmayın ki buna çok fazla size can sıkmayın. Çünkü bunlar uzun sürmeyecek. Bak sizin çabayla bu durumu çözeceksiniz ve güneş kartımız diyor ki başarılı bir şekilde çözeceksiniz. Süper G kartı var. Ayrıca bir kadınla bir tartışma olabilir. Gelecek hafta bu kadın bak mesela size bir haber veriyor ya da bir bilgi getiriyor. Bu kadınla bir konuda bir gerginlik olabilir. Ya da bir mesela kargocuyla, kargocu geç kaldı <laughs> gece sakın kavga etmeyin. Özellikle bu kadınla geceye, ayrıca iki kadın arasında bir anlaşmazlık var bir gece görüşmeler yüzünden. Ya da öyle diyeyim, bir kadını hayatınıza sileceksiniz. Ve Yengeç Burcu yeni daha samimi, daha bu kadınla bakar mısın? Bu kadınla ve bu kadın büyük bir farklı var. Bu kadını hayatınıza siliyorsunuz ve bu kadınınız için hediye mi almak istiyorsunuz bilmiyorum. Ya bu kadınla hoş sohbet olacak ama bir kişi hayatınıza atıyorsunuz. Ayrıca evlilik içinizdeki sorunlar, bu sorunlar arkadaş öyle diyeyim, bu sorunlar ciddi bir sorunlar, uzun zaman devam eden bir sorunları, bunları herhalde bitecek ve partnerinizle, eşinizle daha çok duygusal olarak yükseleceksiniz arkadaşlar. Evet Yengeç Burcu falımıza sona erdi. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İnşallah güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın.